Can Can al. Mama ye oğlum. Arkadaşlar bir kabak yiyor. Bakar mısınız? Bakın bakın bakın. Tabii ki aynı zamanda bir de oraya çişini de yaptı. Oğlum dizimin üstünde şu an. Kabak yiyişini görüyor musunuz? Annem. Balkabağı yiyorum. Anneciğim bir susar mısın ya? Ama oo, öyle olmadı annem. Arkadaşlar ne yesem istiyor, ne yesem istiyor. Şu an çatalımda <laughs> balkabağı yiyoruz, balkabağı yiyoruz. Babamız da karşı kanepede uzanıyor. Arada kameramız oraya kayıyor ama. Heh, azıcık çeki düzen ver kendine babamız. Video çekiyoruz. <laughs> Allah'ım delicesine saldırıyor. Bakar mısınız şuna ya Rabbim? Delicesine çatal alacağım diye, kabağı çekeceğim diye kendisinden böyle kaçıyor. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. <laughs> Can Can. Ay Allah'ım kolum ağrıdı. Yetmez mi oğlum? Allah'ım ya Rabbim. Can Can oğlum. Bu sene kabaklar fazla ekilecek bahçeye anlaşıldı. Şimdi dışarıda iki tane köpeğimiz var arkadaşlar. Bilenlerimiz var. Bilmeyenler için ben bir kez daha hatırlatayım. Şimdi iki köpeğimiz de kabakçı oldulardı <laughs> zaten. İki de biz varız, dört. Bir de Can Can oldu. Şimdi biz artık bahçemize 5 kişilik kabak ekeceğiz. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim, bunun güzelliğine bakın. Açık şöyle bakın bakın. Can Can. Oğlum. Ha. Aa, bacağıma da temizliyorsun ya. <laughs> Kakasında kalanları bacağıma siliyor. Olsun temizlerim annem. Ne oldu telefonun üstüne geldin? Gel maman var bak burada gel. Gitti arkadaşlar. Şu an şimdi omzuma geldi. Görüşmek üzere. <laughs>